Selamlar herkese. Bugün nefis bir menüyle tekrardan sizlerdeyim. Fırında Adana kebap yapıyoruz. Çok lezzetli, çok da pratik oluyor aynı zamanda. Yapımına geçelim. E, köfte için bütün malzemeleri bir kasenin içerisine koyup elimle güzelce yoğurdum. Yoğurduktan sonra tepsimi yağladım. E, üzerine yaptığım köfteleri, e, köfteyi ekledim. Köfte harcını diyeyim daha doğrusu. Elimle düzelttim. Birazcık da elimi yağlayıp e, her tarafını e, eşit şekilde dağıttım. Bir spatula yardımı ile böyle Adana şeklini verdim. Üzerine de küçük böyle spatula ile küçük küçük böyle çizikler attım tam Adana'ya benzesin diye ve fırına verdim. Aynı zamanda o pişerken soğan salatamı yaptım. Soğanlı maydanozu küçük küçük doğradım. Üzerine sumak, pul biber, kırmızı biberi ekledim ve elimle ovuşturdum. Birazcık da nar ekşisi ekledim ve soğan salatamız da hazır oldu. Bulgur pilavı için tereyağı ile salçayı kavurdum. Üzerine bulgurunu, baharatlarını ilave edip suyunu da verdim. Suyunu çekinceye kadar pişirdim. E, bu arada Adanalarımız da piştiler. Gerçekten çok lezzetli oldular. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.